Evet efendim, geldik sizlerden gelen sorularla bizlerin en yoğun cevaplandırdığı, bizlerin en uzun çalıştığı ve paylaşmaktan en keyif aldığımız bölümümüze. Sevgili program partnerim Doç.Dr. Feyza Eraydın'la birlikte sunduğumuz ortodonti tedavileri ile ilgili yaptığımız, hazırladığımız bölümümüze. Hocam hoş geldiniz. Masanın bu bölümünden diğer bölümüne geçmek çok da kolay olmasa gerek. Bir sürü soru geldi yine.
Heyecanla bekliyorum hocam sorularınızı.
Evet. Hocam, ortodonti tedavileri sırasında dişteki çarpışıklığı ve aynı zamanda da dişler arasındaki boşluğu giderme tedavileri yapıyorsunuz. Siz bu tedavileri şekillendirirken birçok yöntem ve birçok teknoloji kullanıyorsunuz. Bunları yaparken bir ölçümlemeniz var mı? Bir oranınız, bir formülasyon üzerinden hareket ettiğiniz bir çalışma skalanız var mı hocam?
Evet, aslına bakarsanız var. Şöyle, öncelikli olarak bu zamanımıza kadar gelen iskeletsel ölçümler yapıyorduk. Yani dişlerin veya çene kemiklerinin kafa kemiklerine, yüz kemiklerine göre pozisyonlarını ölçüyorduk. Her bir dişin alt çenedeki, üst çenedeki dişlerin açılarına bakıp onları tedavimize ne kadar düzenleyebiliriz, onların bir skalasını çıkarıyorduk. Ama şimdi bunlara bir de ek olarak aslına bakarsanız gün içerisinde hastanın nasıl gülümsediği, nasıl hareket ettiği, başını nasıl konumlandırdığı gibi farklı unsurlara da yer vermeye başladık. Yani mesela bir doğal baş pozisyonu gibi bir ölçüm değerlendirme kriterimiz de var. Her ne kadar kemikleri kafa içerisinde bir uyum içerisine yerleştirmeye çalışsak da dişlerle birlikte aslına bakarsanız yumuşak dokunun, o dinamik gülümsemenin, konuşma sırasındaki kayıtların önemi daha fazla oluyor. Bunun için hastalardan tedavimizin başında fotoğraflar alıyoruz. Tabii ki de önceliğimiz her zaman bir iskeletsel ölçüm oluyor. Daha çok bilir hastalarımızda işte kafasının yandan filmini, sefalometrik film isteriz hastamızdan. Ona göre dişleri ve kemikleri ölçeriz. Bunu ek olarak da hastamızdan kliniğe geldiğinde hemen cephe fotoğraflarını, profil fotoğraflarını alıyoruz. Ve
Ama burada özellikle bir şey söylemek istiyorum. O sefalometrik fotoğraflamayı veya filmleri hastalarımız çok da fazla kale almayabilirler. Onların özellikle peşinde koştukları şeyler. Gülümsemelerindeki o değişimi öncesi ve sonrası arasında, yani sizin kliniğinize gelip tedavileri almadan önceki haliyle sonraki hali arasındaki o gülümseme değişecek mi, değişmeyecek mi?
Net fotoğraf, o gülümsemedeki, o medyatik gülümsemedeki fotoğraf aslında bence en çok tercih edilen fotoğraflama o oluyor olsa gerek.
Evet. Evet Özgür Hocam, yani biz hastalarımıza geldiklerinde kafamızdaki planlamayı aslında 3 aşağı 5 yukarı söylüyoruz ama bunu hayal etmeleri veya görmeleri gerekiyor çoğu zaman ki tedavi sonunda neyle karşılaşacağını, neye bu kadar vakit ayırması gerektiğini veya maddi olarak neye bütçe ayıracağını baştan görmek istiyor. Yani tedavi sonucunu görmek istiyor. Bunun için fotoğraf kaydı alıyoruz. Yani gülümsemesini, dudakları serbestken istirahat halindeki duruşuna bakıyoruz. Hem cepheden hem profilinden değerlendiriyoruz bunu.
İşte tam sırası geldi hocam. Benim de en çok merak ettiğim, izleyicilerimizden de gelen sorulara baktığım zaman en fazla sizin cevaplandırılmanızı istediğiniz soruya geldik. Smile Design, gülümseme tasarımı nasıl yapılıyor hocam?
Evet. Bu aldığımız fotoğraflar üzerinde çalışıyoruz. Hastayı bir de hani bu fotoğraflara ek olarak konuşma sırasındaki mimiklerini, işte kasları nereden nereye hareket ediyor, yüzünde bir asimetri var mı, konuşma sırasında bu belirginleşiyor mu, bunları tespit ediyoruz. Ve bunu hastaya gösteriyoruz. Yani o fotoğrafta normalde bir aynaya baktığında gördükleriyle aslında fotoğrafta baktığı ve gördüğü şeyler farklı olabiliyor. Onların üzerinde biz bir hastamızla çalışma yapıyoruz. Bazen üç boyutlu olarak da dişlerin şeklini alıp bu fotoğrafların üzerine yerleştirebiliyoruz. Ve bu fotoğraflar üzerinde işte dişlerinin nereden nereye hareket edeceğini 3 aşağı 5 yukarı hastamıza gösterebiliyoruz. Hatta bunları bazı programlarda dişleri tek tek hareket ettirerek çapraşıklığı nasıl düzelteceğimizi veya boşluklar varsa onları nereye hareket ettirdiğimizde, nerede topladığımızda daha güzel bir gülümsemeye sahip olacak. Bunları baştan hastamıza söyleyebiliyoruz.
Peki bu tedavi planlamasını, gülümseme dizaynını, tasarımını isteyen hasta sayısı çok mudur?
Evet, oldukça çok çünkü zaten
Ya ben düşünenin çok olduğunu biliyorum. Sevgili izleyicilerimiz de hak verecek bize. Çünkü geçtiğimiz hafta boyunca gelen soruların yoğunluğuna bakılırsa herkes bunu düşünüyormuş gibi geliyor bana. Başvuranlar çok mu gerçekten?
başvuran çok oluyor ve ayrıca hani fotoğrafla gelen oluyor. Çünkü hani o ünlülerin fotoğraflarından beğendikleri, bunun gibi dişler istiyorum diye gelen hastalarımız oluyor. Biz de olabildiğince hani dişlerin ve kemiğin el verdiği hareket marjlarında dişleri hareket ettirerek bunu sağlayabiliyoruz. Bazen yetmediği durumlarda tabii ortodonti artı bazı estetik dokunuşlarla tedavimize devam ediyoruz. Bunu yaparken de o smile design diye de çok sıklıkla geçen gülüş tasarımında dikkat ettiğimiz bazı normlar oluyor. İşte çok güldüğünde hastanın mesela dudak kenarlarında boşluklar oluşabiliyor, karanlık alanlar. Bizim istediğimiz her zaman bolca beyaz alanın görünmesidir. Hani dişleri oralara doğru yönlendirmek gerekir ortodontik tedavi sırasında.
Veya dişlerin açıları çok içe doğrudur, çok az görünür dişler. Onların açılarını tellerle, braketlerle veya şeffaf plaklarla dışarıya doğru alabiliyoruz. Böylece gülümsediğinde büyük azılı dişlerine kadar görünüş sağlayabiliyoruz.
Kocaman bir gülümsemeyi kişiye armağan edebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki sonuçlarımızın eminim yüz güldürücü özellikleri olanlar vardır. Genel olarak sonuçlardan hasta memnuniyeti ne düzeyde hocam?
Çok memnun oluyorlar. Çünkü hani o diğer beğendikleri insanlarda gördükleri gülümsemeyi, sağlıklı gülümsemeyi kendilerinde de gördüklerinde çok tatmin edici bir sonuç oluyor. Bunu tabii yaparken neler yapabiliyoruz? Diş etlerini yukarıya doğru taşıyabiliyoruz. Bazen gülümsediğinde hastalarımızın çok fazla diş eti görüntüsü oluyor. Pembe estetikten bahsediyoruz. Öyle de geçiyor artık. O diş etini hafif yukarıya doğru aldığımızda dişin görünen kısmı da büyüyebiliyor. Hatta eğer orada bir cep varsa, yani dişle diş eti arasında bir boşluk varsa oralar bakterilerin sıklıkla biriktiği alanlar oluyor. O alanları da ortadan kaldırarak dişin boyutu büyütülebiliyor. Ortodontik tedavi sırasında eğer dişlerin arasında boşluk bıraktıysak sonrasında onlar tamamlanmak üzere tedavi sonlandırılabiliyor. Dişlerde çok çapraşıklık varsa onları çözüp iyice sıralayıp işte bazen çekimli tedavi yapıp daha düzgün, iyi sıralanmış dişler haline getirebiliyoruz.
Peki bu çapraşıklıkların giderilmesi, ayrık halde duran dişlerin giderilmesinden sonra gülüşteki tasarım giderildikten sonra demeyeyim de daha güzel güler hale getirdikten sonra hastalarınızda yüzünde de bir takım değişikliklerin olmasını sizin öngördüğünüz veya kendisinin talep ettiği hastalarda olabiliyor mu? Yani dudaklarımızın da hacimlenmesi, biraz daha yanaklarımızın hacimlenmesi gerekiyor dediğiniz hastalarda olabiliyor mu hocam?
Evet. Evet. Evet, gülümseme estetiğinde en önemli konulardan bir tanesi de o. Mesela bazen dudak için botoks yapılması gerekebiliyor. Çünkü güldüğünde aslında üst dudak çok fazla kıvrılıyor. Biz o kadar büyük diş yapmak durumunda olamadığımız zamanlar oluyor. O zaman botoks yaptırıyor ve üst dudağın uzunluğu bir miktar daha arttığında gülümsediğinde daha fazla diş görünür oluyor. Dudakları çok ince ise dişleri hafif öne doğru açılandırdığımızda dudak bir miktar hacimsel olarak artabiliyor, geriliyor çünkü. Ama bazen bazı bölgelere dolgu yapılması gerekebiliyor, hacimlendirilmesi gerekiyor.
Hacimlendirilmesi hepsi birlikte yapılabiliyor.
Evet, gülümsemeyi daha da çarpıcı hale getiriyor.
Evet, siz gülmeyi daha güzel gülme haline getirerek, aynı zamanda kişinin belki de çok karakteristik olan, çok da hoşa gitmeyen yapılarını, ayrık durmaların, çarpışık durmaların hepsini yeniden tasarlayarak kişiye yeni bir kimlik, yeni bir ben kazandırıyorsunuz, yeni bir gülümseme kazandırıyorsunuz. Hocam elinize sağlık, yüreğinize sağlık, ilminize sağlık. Çünkü birçok kimsenin özgüvenini bozan ve düzeltildiği zaman da bir özgüven yenilenmesi getiren bir tedaviyi sağlamış oluyorsunuz. Evet, programımızın da sonuna gelmiş olduk hocam. Evet sevgili seyirciler, Türkiye'nin en çok izlenen sağlık, güzellik, estetik, iyi yaşam rehberiniz Çok Yaşa bu haftalık da burada sona erdi. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın efendim.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Esen kalın.